Sen terbiyesizsin. Konuşma. Çok şımarıksın sen. Hiç kardeşlerin senin gibi mi? Terbiyesiz. Yürü git. Seni döverim ben. Şımarıksın sen. Yürü git. Senden başka şımaran var mı? He? Senden başka şımaran yok. Hayır yok. Konuşma. Konuşma bak hepsi bak oynuyor orada. Sen niye bağırıyorsun? Terbiyesizsin sen çünkü. Çok terbiyesizsin. Daha 2 aylıksın ama çok şımarıksın. Sus konuşma. Terbiyesiz. Sus. Akıllı ol bakayım. Annene söylerim seni bak. Söylerim seni annene, döversin annen. Duydun mu beni? Duydun mu sen beni? Annene seni şikayet edeceğim. Konuşma. Konuşma git. Şımarık şey. Git konuşma. Sus. Şımarık. Hiç sende bak hav hav kılığı var mı? Kılıksız. Kılıksızsın sen. Şımarıksın. Hepsinden şımarıksın sen. Çok şımarık bir köpeksin sen. Konuşma. Terbiyesiz. Bak ablan ne kadar akıllı. Gördün mü? Hiç ses çıkıyor mu ablayın? Keçi gibi zıplıyorsun sen. Konuşma. Konuşma sen. Gözlerini bana börtme. Vallahi döverim seni bak. Şımarık seni. Terbiyesiz. Sen sus. Gece yıldızı sen niye bağırıyorsun? Ona bakma, o deli. Deli bu kız, deli deli. Deli kız. Bu deli kız. Bu tam dayaklık bu. Konuşma. Konuşma sen. Çok şımarıksın sen. Şımarıyorsun. Şımarıyorsun sen. Hayır. Konuşma. Terbiyesiz. Yürü git hadi. Git. Konuşmuyorum ben seninle. Ha, dövün şunu. Bu şımarığı bir dövün.